Nizamiye medreseleri kurulduğu zaman Maveraun Nehir uleması beyanname yayınlıyor. O günün formatında bir beyanname. Diyorlar ki biz bu medreseleri kabul etmiyoruz. Neden diyorlar kabul etmiyorsunuz? Çünkü medreseye gelen öğrenciler ilmi sadece Allah rızası için okurlardı. Şimdi bu medreseye kadı olmak için gelecekler. Kötü niyetli insanlar da bu okullarda para kazanmak, memur olmak için gelip kayıt yapacaklar, okuyacaklar. Bunlar bu dini ifsad ederler. Onun için makam mevki dağıtan, yani kadılar yetiştiren medreselerin kurulması doğru değil diyorlar. Başta niyet. Onun için hocalarımız, alimlerimiz derse gelirler, bir müddet dururlarmış, ne yapıyorsunuz diye sordukları zaman ne derler? Usahhihu niyeti, niyetimi tasih ediyorum. Şu kadar kitap okudum, sabaha kadar mutala ettim. Acaba Allah rızası için mi yoksa talebeler, öğrenciler, kardeşler, hoca şu meseleyi ne kadar güzel anlatıyorlar, onun için mi? Kitap yazdım, Allah rızası için mi, para kazanmak için mi, yoksa insanlar şimdi kırkıncı kitabını kırk yaşında imzalıyor, bunu desinler diye mi? İnnemel a'malu binniyat. İşte o problemi aşabilmek için cami yapmışlar, adını koymamışlar. Orada kendi adları konuşulmaya başlayınca niyet kirlenmeye başladı diye terk etmişler, tanınmadık diyarlara gitmişler. Evliyaullah kendilerini gizlemişler, hizmet öne çıksın demişler. Madem ki gaye Allah ve Resul davasına hizmet etmek, hizmet öne çıksın. Önümüzde onlar var. Rabbim bizleri onlara, onların davasına hizmetkar etsin. Onlara da hizmetkar etsin. Elhamdülillah. Onlara hizmetkar olmak elhamdülillah bizim için en büyük paye, en büyük şeref. Enes Resulullah Efendimiz'in hizmetkarı değil miydi? Sahabe-i kiram efendilerimiz koşmuyorlar mıydı? Resulullah Efendimiz, ulema, evliya, onların hizmetkarı olmak, Resulullah Efendimiz'e ittiba edenlere sallallahu aleyhi ve sellem hizmet etmek bizim için şereftir Rabbim inayetiyle.